Baba Pro'lar muhtemelen bu videoyu görünce böyle uçarak girmiştir. Çünkü bugün Brawl Stars'taki tüm kutuları satın alacağız arkadaşlar. Tüm kutuların içinden geçeceğiz. Tüm kutuları patlatacağız. Her yerin içinden geçeceğiz. Biliyorsunuz bunun yumurta versiyonunu yapmıştım. Yumurta versiyonunu zaten sevmiştiniz. Bu sefer de kutu versiyonunu yapacağım arkadaşlar. Kutuları açmadan önce bir on bin like atmayı unutmayın bak. O kadar para harcayacağım. Bilmiyorum kaç lira olduğunu, görürsünüz başlıkta. Bakalım Fatih Sultan Mehmet taktiği falan işe yarayacak mı? Bir şeyler deneyeceğiz açarken. O zaman hazırsan ben içiyorum. Sen beğeniyorsun. Başlıyoruz. Oy seni var ya seni. Sen ne güzel öyle yanağını koyuyorsun. Sen öyle ne güzel şemsiyeli oynuyorsun. Sen yanında olsa var ya. En son bu çarı oynamıştım arkadaşlar. Onun için ekranda bu kalmış. Bunu bilerek koymadım yani. Evet, doksan dokuz tane elmasımız var. Kutuların bir fiyatlarına bakmak istiyorum. Ne kadar olmuş bu kutular? yetmiş dokuz, yetmiş dokuz, yetmiş dokuz, yetmiş dokuz. Maşallah. Maşallah. Yapacak bir şey yok. Video için değer. Onun için ben bir tane bir açayım arkadaşlar. Ondan sonra zaten kalanları da artık para yatıra yatıra açacağız. O zaman ilk kutumuzu açıyorum. Bismillah. Şimdi şöyle bakalım bir. Burada taktikler vardır illa. Mesela şu kısma basınca mücevher geldi. Kötü herhalde. Muhtemelen kötü bu. Boşuna açmış. Ka- karakter mi verdi? Bu arada bu güzel. Ben bunu oynarım arkadaşlar. Taş. Ben bu Frank'i oynarım. Kafatası mağarasının kralı. Oynanabilir. Ama şimdi seçmeyeceğim. Kalsın. Rozetim de beş olmuş. Ha bu şey Frank'in rozetlerini verdi. Çok güzel. Hani kutu gitti diyordunuz lan, geri gelmiş kutular. Ben diyordum arkadaşlar Brawl Stars oynarken kutu açacağım, kutu açacağım diyordum. Yok abi o işte Stars o kutu değil diyordunuz. Sonunda gelmiş işte. Brawl Stars'tan ben rica ettim. Beni kırmadılar sağ olsun. Oha kaç tane açıyorum lan bir kutudan? Şu gözlere tıklayalım. Mesela şu göze bir tane tıkladım. Yine mücevher verdi. D P katlayıcılar verdi. Altın. üç elmas. Ne geliyor? Bir şeyler geliyor bakalım. Nani. Keskin nişancı. Bunu oynayacağım. Merak ettim nasıl bir şey olduğunu. Bu ne? Mandy keskin nişancı. Bu durmadan savaşçı açıyoruz şu anda. Çok güzel. İfadelerimiz de var. İdare eder arkadaşlar. Kutular da var burada. Kutu ifadeleri de verdi. Mandy güzel mi bilmiyorum ama şu Nani sanki bayağı vuruyordu diye hatırlıyorum. Bak burada ücretsiz hiper şarj falan da var. Sonra ücretsiz kutu varmış mesela. Şurada bu sefer şu diğer göze tıkladım. Bu sefer ne verecek? iki bin yüz altın. iki yüz mücevher verdi. yirmi beş tane güç puanı. D P katlayıcılardan verdi. Yine bir tane kutu rozeti verdi arkadaşlar. Ya bu kötüydü. Bu rezalet çıktı gerçekten. Şu an buradan dört bin T L'lik iki bin tane taş alacağım. Vezirler ödeyin. Teşekkürler vezirler arkadaşlar. Ödememizi yaptılar sağ olsunlar. Şu anda iki bin tane taşımız var. dört bin T L'miz gitti.
Ve şimdi kutulara kaldığım yerden devam ediyorum. Yeter herhalde. Muhtemelen yeter. Yetmezse tekrardan alacağız. Yapacak bir şey yok. Ama bunların hepsi zaten iki kat değerliymiş yani. Zaten üzerlerinde de yazıyor. Neyse diğer kutuyla devam edelim. Burnuna bir tıkladım. Bakayım burnundan ne çıkacak. otuz dokuz tane güç puanı çıktı. Mücevher çıktı elli altı tane. yüz iki tane altın. İki kat elmas mı diyor? İki tane elmas diyormuş. Ne katı ya? Bu rezalet çıktı. Şu kaşlara bir tıklayalım bakayım. beş elmas. elli sekiz güç puanı, doksan yedi, on dokuz. Oğlum benim kandırıyorsunuz. Tezgaha mı geldik? Bu rezaletti. Gerçekten rezaletti bu. Şöyle bir yandan bir tur daha çevirelim şunu. Altın. Bak o yana tıklayınca bir güzel şeyler geliyor arkadaşlar. En azından bir karakter vereydin bari ya. Bir karakter vereydin. Şu açma yerini şöyle yukarı doğru kaldırınca güzel şeyler veriyor mu bakalım. Buradan da güç çıktı yine. Mücevher çıktı, altın çıktı. Bu da rezalet. Şu an dolandırılıyorum arkadaşlar. Neyse devam edelim. Şu alttan şöyle çektirdim bakayım ne gelecek. otuz tane güç puanı, bir tane elmas, yüz elli D P. Abi aha en azından bir tane karakter geldi herhalde.
I might be armless, but I'm in no way harmless.
Mace. Bu da yeni bir tane karakter. Hepsi keskin nişancı bunların. İyi. İdare eder, en azından karakter çıktı. Yukarı doğru bir tur daha. Yine güç puanı falan var burada. D P'ler var, elmas var, mücevher var. Bu da rezalet. Ben bir oyun girmek istiyorum arkadaşlar şu yeni aldığım karakterle. Dur nasıl bir şey olduğuna bakmam gerekiyor bir. Bir test edelim önce. Böyle uzaktan uzaktan vuruyor, tamam. İyi, fena değil. Keskin nişancı arkadaşlar yine. Ama bu arada biz bunu güçlendirsek bu efsane bir şey olur. Bir de üç taraflı vuruyor. Evet, bunu satın alıyoruz şu anda. beşinci günün kutusuymuş bu. Şu yan tarafa tıklayacağım. Benim için daha güzel geliyor. D P geldi. Güç geldi. Altın. Heh, bir karakter daha geldi. Kaktüs mü? Evet. Spike açıldı. Spike! Kaktüs Rıfkımız açıldı arkadaşlar. Kaktüs Rıfkı'yı güçlendireceğim. Bunu da hemen açtım. Güç çıktı, altın çıktı, elmas çıktı, D P, mücevher güzel. Ben şu Spike'ı bir güçlendireceğim. Böyle böyle dans ediyor ve o sırada bir şey daha verdi. Dayanamadı. Rico verdi. Bu Rico nasıl vuruyormuş? Bir de şu Rico'ya bakacağım. Bir şey daha verdi. Hükümdar Rico. Şimdi seç. Oha! Kaç tane şey verdi bana. Helal lan. Tamam, şu an idare ediyoruz arkadaşlar. Son anda toparladı valla. Şunu bir deneyelim nasıl bir şey. Eğitim alanına bir git. Şöyle bir vurduğum zaman. Ha işte ben bunu istiyorum ya. Ben bunu istiyorum ya. Aa işte bu ya. Oğlum ben bu çarı hemen güçlendiriyorum şu anda. Yükselt. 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 Tüm parayı basacağım buna. Tüm parayı basıyorum sana. Yetmedi mi? Neyse. Şu an güçlendirince bir şeyler oldu lan. Kılıç mılıç çıktı. Arkadaşlar bu kostüm efsane muhtemelen. Pahalı bir kostüm olabilir. Hemen seçelim şu Rico'yu bir. Normal bir tane teknik oyun gireceğim. Rico'nun gücünü görmek istiyorum şu anda.
Oralarda bir sürü kutu mutu var. Ben hepsini uzaktan vururum ama yanına gitmem gerekecek almak için. Of, benim kostüm efsane bu arada ya. Dehşet duruyorum oğlum. Hah işte şu ya, hiç yanlarına bile gitmeyeceksin abi ya. Oyun dediğim böyle olacak. Uzaktan uzaktan vuracaksın. Tamam. Öleceksin lan, öleceksin, kaç. Tamam, aldım onu da arkadaşlar. Şu an Rico'yu ben bayağı sevdim. Çok rahat çünkü. Hiç kasmadan oynayabiliyorum. Bak gelme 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 kardeşim gelme. Ben de Rico var, gelme diyorum. Hala üstüme koşuyor ya. Manyak herhalde. Evet, şu an oynayamayan bir tane adam var karşıda. İnşallah botlardır yani. Çok eziklerdi çünkü. Aha geldi bizim kutu. Şu göz. Sol göz. Ağız. Üst. Yok, bundan güzel bir şey gelmedi ama olsun. Artık hem star açabiliyoruz hem kutu açabiliyoruz. Mesela burada da ödüller var. Bunu da açtım. Ha bak, bir de burada açılmayan şeylerimiz var mesela. Bunu aldım. Bir de bunu. Ağız, sağ, sol. Destansı idare eder. Bu ne, grif geldi. Onun simgesi geldi. Oğlum benim karakter çok şekil duruyor ya bu arada. Hayvani bir karakter oldu yani bu. Mega kutulara devam edelim. Ya daha bunu açamıyorum yani. Kalanları açamıyorum. Yani oyun bana diyor ki kardeşim sakin ol diyor. Böyle her gün farklı bir şey açacaksın zaten diyor. O zaman beş gün sonra kalan kutuları açacağım arkadaşlar. Şu anda bu ne? Yeni bir tane sprey. Benim karakterin spreyi bu, Rico'nun. Oyuncu simgesi verdi. Bu da Rico'nun. Bu herhalde beş tane alanlara verilen bir hediye gibi bir şey olabilir. Günlük on beş altınımı hemen alayım. Hiç bekletmeden. on bin like atmayı unutmayın arkadaşlar. on bin like'da devam ederiz hepsini açmaya. Şu Rico'yu güçlendirelim arkadaşlar. Kasalım bu çarı. Bu bayağı vuruyor çünkü. Benim işime yarar yani. Tamam, burayı aldık. Şu aşağıdaki ultimate'i bir alalım. Ultimate vurur bana. Aha, ultimate hiç vallahi uzaktan vura vura aldım. elli altı canım var, çabuk. Vallahi bir şeyler yapıyorum. Şu an buralarda bir şeyler oluyor ama Spike'ı da güçlendireceğim, onu unutmayalım. Hop hop. Hadi bakayım. Bunu da aldım gibi. Ucundan kaçtı. Gel buraya, alınacaksın. Hop hadi bakayım. Tamam. Şu an bunlar bot değilse bayağı iyi bu çar. Bak mücevherle böyle kendimi açtım. Full elmasa falan dönüşüyorum. Animasyonları çok iyi bunun. Şimdi şu Spike'ı bir açalım. Nasıl bir şey oldu? Hatta Spike'a belki kostüm de alabilirim mücevherim varsa yeterli sayıda. Biraz daha yükselt. Tamam yeter. altı bin tane mücevherimiz var arkadaşlar. Buna bir şey alabiliriz. Saf gümüş Spike var mesela ama gerek yok bunu almaya. Yok ya, Spike'ın normal hali daha tatlı, boşver. Değişik değişik Spike'lardan var. Mesela şuradaki kutuları hemen alalım. Spike'ın vurduğu şeyler patlıyormuş. Bunu yeni gördüm. Spike tatlı bu arada. Seviyorum Spike'ı. Bak şurada da kutular. Oo, ortada ortada ziyafet var arkadaşlar. Spike'a bir ziyafet. Onu da aldım. Çaldım yani adamdan, aldım derken. <laughs> Adam alamıyor çünkü. Orada savaşıyor şu anda. Hadi. Oo, çok güzel. Çok güzel. Şu an tüm şeyleri topladım yani. Enerjilerin hepsini ele geçirdim. Tamam, şu an sekiz enerjiyle oynuyorum Spike'ı. Ah! Son anda o dikenler var ya, seke seke adamı öldürdü orada son anda. dokuz enerji çok güzel. üç kişi kaldı. Gelin lan. Neredesiniz lan? Ha, burada var bir tane.
Gel sen de şöyle. Hop hadi sana da güle güle. Şurada şundan uzak dur abi. El Primo var çünkü orada. El Primo biraz sıkıntı bir karakter biliyorsunuz. altı enerjili bir El Primo var. Kovala şunu, kovala. Can doldurmasın. Can doldurdu o sürede ya. Vurdum. Dalmadı ki adam bana, salak adam. Oha kaç tane görev bitti lan aynı anda. Tamam yeter. Enerjileri alırsanız Spike'la kazanıyorsunuz arkadaşlar. Canım da yüksek oluyor. Tank gibi bir şey oluyorum yani. Onun için enerjiler şu an çok önemli benim için. Mesela şu tam ortaya vurmaya çalıştım, patlasın. İşe yaramadı. İkisini aynı anda vurmak istiyordum ama beceremedim. Doldur abi enerjini, doldur. Daha çok kişi döveceğiz biz. Doldur, lazım bize. Hiç insanlara bulaşmayacaksınız arkadaşlar bunu oynarken. Bunu oynarken tek yapmanız gereken bu. Kutulara vuracağınız böyle. Hah, ben aldım onu, çaldım yine. Çalacaksınız böyle, gidip milletin kutularını çalacaksınız, kazanıyorsunuz sonra. Lan get. Get ne ya, Allah'ım konuşamıyorum artık. Hadi. Aa, son anda kaçtı. Son anda kaçtı. Hadi yakaladım mı? Yakaladım mı seni? Oradaki de gitti. Oradaki de gitti. O da son kişi arkadaşlar. Orada kaç tane enerji var şu an? Aa, var ya, içinden geçeceğim ben bunun. on enerji. <laughs> Dikenlerin üstüne oturdu. Kaçar mı diye baktım, hiçbir şey yapamadı. Şimdi şu Ender'i de açıyorum son olarak. Sağ göz, sol göz, sağ sağ yok. Bundan da hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar. Kredi. Leon'u falan açmak için de biraz daha o kartlardan, kredilerden biriktirmem gerekiyormuş. Buradan da yine bir şeyler açabiliyoruz. Devam edelim. Oha kaç tane şey açılmış. Bunları açıyoruz şu anda. Şu krediyi açalım. Leon'u biraz daha açmaya yaklaştık. Sol, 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 sol. Yok bak bu sol taktiği işe yaramıyor. Bunu denemeyeceğim bir daha. Şu bin altını al. Sağ, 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 sağ. Sağ yine fena değil. Bir de ağzı deneyeceğim abi. yüz kredi daha geldi. Çok güzel. Daha iki tane daha açabiliyorum. Ağız, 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 ağız yok. Süper Hero'da kalıyor ama sağ taraf bir destansiye götürüyor bak. on tane elmas geldi. Sağ sol yaparsam ne olur? Sağ, sol, sağ, sol. Bu da işe yaramadı. Çalışmıyor bunlar. Ve bin tane de güç geldi. Bununla beraber level atlatabiliyoruz. Atlatayım hatta. Spike bayağı hoş bir çar bu arada ya. Bu oynanır. Biraz daha yükselt. Çok güzel. dokuz seviye yaptık. Buradan da bir şeyler koyabiliyorum adamıma. Patlayan yumruk falan var bak. Gübre mübre bir şeyler var. İyi, bunu biz bir on bir level yaparız. Efsanevi bir çar zaten. Kostüm de almamı istiyorsanız yazın yorumlara. Spike'a ne alalım? Dükkan kısmında da zaten kalan diğer kutuların hepsini sonraki videolarda açacağız. Yani dört bin lira değerinde kutu açmış olacağız arkadaşlar toplamda. Bu serinin devam etmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Güzel bir videoydu. Bayağı kutu açtık. İdare eder. Böyle bir yeni karakterler açmaya başladık ki benim çok işime yarayacak. Benim karakterler azdı çünkü şu anda çoğalıyorlar mesela. Efsanevi bir tane Spike çıktı. Umarım beğenmişsinizdir. Sağdaki ve soldaki kartlardan da diğer videolara gitmeyi unutmayın. Sonraki videolarda, sonraki etkinliklerde görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Ben bu sefer bağırmayacağım.